Hoş geldin bebişko, ilaç gibi geldin bize.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk diye bildin, inanılmaz ya. Ya çok iyi geldi ya. Adı ne?
Adım Hasti.
Hasti mi? Has ne?
Hasti.
Ne demek hasti?
Kainat. İranlıyım.
Sen o yüzden Farsça biliyorsun. Ailen İran'da mı?
Ailem İran'da, ben burada okuyorum. Yani Ankara'da okuyorum.
Ne zaman geldin?
18 yaşında.
Türkçen çok iyi.
Bu benim Türkçemin kötü olduğunu kendinin
Ulan sen Türkçe kötü konuşuyorsun bile diyemezsin. Üşüyor musun? Ne lan bu mont? Şık olduğunu düşündüğün için bunu giydin değil mi?
Abi ben Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyorsun. Ben Türkçe yapıyorum gösteriyorum. Sen ne zamandır buradasın?
Herkese merhaba.
Kaç senedir buradasın?
Ben bir senedir.
Ama sen Türkçen de fena değil. Hiç bilmiyor muydun geldiğinde?
Evet, hiç bilmiyor muydum?